Geldi abi. Polisle ver abi ekibi onları.
Gel gel Tuncay yakala, ekip geldi.
Şikayetçi misin abi?
Abi şikayetçiyim zaten, emniyette var.
Tamam abi, alsınlar o zaman. Şikayetçiysen alsınlar.
Çek çek çek. Tuncay. Tuncay.
Tamam o götürün arkadaşlar. Burada bekle.
Bunun bulunduğu yere girecektim, sokmadı beni ara sokağa. Ondan sonra caddeden yukarıya doğru devam ettim. Buradan bu araya sokacaktık. Vurdurtturma kendini deyince ben kontağı kapattım, arabadan kendimi aşağı attım. Artık silahını çıkartmadan. Çünkü silah olduğunu biliyorum. Dün akşam silah çekti bana. Ondan sonra arabadan aşağı indim. Onlar da beni indikten sonra arabadan indiler panikle. Yukarı doğru yürüdüler. Sol taraf sokak var. Şuradaki sol sokağa girdiler. Ondan sonra çocuk gitti. Kadınlar aşağıya geldi.
Arkadaşım bir bekle ya.
Dün akşamki de
Bir bekle daha. Taksici.
Güzel bak bırak. Güzel.
Ya bizi çekme.